Cenab-ı Peygamber korkaklık ve cimrilikten Allah'a sığınırım buyurur. Korkaklık, cimrilik kimde varsa onun başında büyük bir felaket var demektir. O felaketin ta kendisidir. Bir gün Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Cenab-ı Peygamber Beytullah'a sarılmış ağlayan bir zavallı görür. Yanına yaklaşır. Be adam, neden böyle ağlıyorsun? Söyle, Allahu Teala seni affı mağfiret eylesin. Adam der ki benim derdim çok fazla. Ya ne derdin olursa olsun söyle, bana söyle. Senin için dua edeyim. Allahu Teala seni affı mağfiret eylesin. Yok, benim derdim çok fazla. Be adam söyle derdini deyince adam ben çok zenginim der. Ey daha ne istiyorsun? Çok zenginim de Allah için malımı harcayamıyorum. Resulullah Efendimiz hemen geri sıçrar. Yanından uzaklaşarak senden Allah'a sığınırım der. Senden Allah'a sığınırım. Cimrilik ve korkaklıktan Allah'a sığın. Allah'a sığın, Allah'a sığın. Evet, yolcular elinin altındaki bulunanlara, köleye, cariyeye, hizmetçi ve benzerleriyle iyi davranın. Allah kendini beğenen ve daima böbürlenip duran kimseyi sevmez. Kıymetli kardeşlerim, ayeti kerimeleri okuyorum. 4. Sure 36. ayeti kerime. 61. sure 10. ayeti kerimeyi okuyorum. Cimrilik cehennemde bir ağaçtır.
Dalları yeryüzünde cimrinin ellerindedir. Cimrileri o dallar cehenneme çeker. Cömertlik ise cennette tuba ağacıdır. Cömert olanlar tuba dallarına tutunurlar. O dallar da onu cennete çeker. Gâle Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Ey iman edenler! Sizi acı bir azaptan kurtaracak ticareti size göstereyim mi? Evet, işte tuba dallarına tutununuz. Cennetteki tuba dallarına tutununuz. Cömertlik dalına tutununuz ve bu ticaretten payınızı alınız. Allah'a ve Resulüne inanır, mallarınızla ve canlarınızla Allah yolunda cihat edersiniz. Eğer bilirseniz bu sizin için daha hayırlı olanıdır. İsa Ruhullah bir gün şeytanı lain ile karşılaşmış. Ona sormuş. Sen kimi sever, kimi sevmezsin? Şeytan-ı lain demiş ki ona, ben cimriyi severim, cömerti de sevmem demiş. Demiş, neden ki cimriyi seversin de cömerti sevmezsin? Demiş ki ben bilirim ki cimri İslam Müslüman saflarında olsa cimriliği sebebiyle o insan cehenneme girer. Allah cimriyi sevmez. Cömert insan ehli küfür arasında da olsa cömertliği sebebiyle Allah onu hidayet eder, imana davet eder ve o insan cennete girer. Onun için cimriyi severim, cömerti sevmem buyuruyor. Bu hastalıktan muhakkak kurtulmalıyız. Muhakkak derdimize deva aramalıyız.
Ey iman edenler! Allah'a ve ahiret gününe inanmadığı halde malını gösteriş için harcayan kimse gibi başa kalkmak ve incitmek suretiyle yaptığınız hayırlarınızı boşa çıkarmayın. Bazı kimseler göstermelik hayır yaparlar. Falanoğlu filan camisi. Bir dernek başkanı öyle diyor. Geldi bir tanesi hayır yapacak. Dedi ben hayır yaparım ama bir şartım var. Nedir? Falanoğlu filan camisi yazacaksın. Dedim bu falanoğlu filan camisi değil, bu Allah'ın camisi dedim. Hayrını yapacaksan yap dedi, yazmazsan yapma. Biz de yazmadık, o da yapmadı. Rivayet edilir ki İmam-ı Razi bir gün dervişleriyle giderlermiş. Bir kasabaya varınca hatırlı gönüllü bir dervişin birisi demiş ki, efendim şu fırıncı illa seni davet etmek istiyor. Efendim illa bize bir gelsin, ben onu bir davet etmek istiyorum. Çok seviyorum. Onun aşkı, muhabbetinden uyuyamıyorum, uykularım kaçıyor. Öyle mi demiş? Evet demiş. Peki demiş. Tebdili kıyafet yapmış, gitmiş fırının kapısına Allah rızası için.